Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emircan. Kitap görevlerini biraz yaparken fazla abartmışım. Pek çok videoyu çekmedim, hızlıca kitap görevlerine şeyleri yapayım diyorum ama çok sıkıldım, biraz ara verdim falan filan derken. Şu Adventure Logs'tan 15. kitaba kadar geldim. Bunların bazılarını yapmak için biraz beklemek gerekiyor. Özellikle boss kesme görevlerini vesaire yapmak için zamanı tutturmanız lazım. Ben birkaç kere kaçırdım bossları falan. Sonrasında işte Nover'le kutum vesaire istiyordu. Kutuma gittim, kutumu kestim, Nover'e gittim, Nover'i kestim, kestim derken iki tane vurdum falan. Onların görevlerini de yaptık, AP'lerini aldık. Şimdi 15. kitaba geldik. Buradan aslanımızı falan kestik ki alta bırakacağım. Açıklama kısmına bırakacağım. Bu gittiğim linki, yaptığım sıralamanın linkini aşağıya paylaşacağım. Kitap görevlerini ne sırayla yapmanız gerektiğini videolarla beraber anlatıyor. Son kitabın birkaç sayfası kaldı. Böyle ağırlık limitleri bilmem nedir. Bunları biraz koşturmak gerekecek. Çölde yapmanız gerekeceği zaman, bunları yapacağınız zaman eğer sıfırdan çar açtıysanız öncelikle şu çöl kısmındaki vahaları açacaksınız. Şuradaki nodları açacaksınız. Nodların yani sorumlularıyla konuşacaksınız. Bunların her birinin bilgisini almanız gerekiyor. Burayı almamışım. Mesela burayı almanıza da gerek yok. Normalde Akman'ın içine girip de buradaki hem spotun bilgisi hem de buradaki not bilgisi vesaire sonradan da alabilirsiniz. Kitap görevi için oraya gerek yok. Öncelikle şu Akman Tapınağı, işte Humility, işte Sincerity vesaire. Bunları tek tek gidip bunların NPC'leriyle şurada var. Şu Nagaların orada vardı iki tane. Biri aşağıda mıydı? Yok, bir yukarıda vardı şurada bir yerde. Şu köşede. Şu aşağıdaki var. Ve buradaki var. En sondaki Desert Fogon Scout yazan. Bunları yaptıktan sonra şuraya geliyoruz. Burada Arehaza köyü var. Arehaza köyünü tanıyoruz. Yukarıda kale var. Kalenin üstünde şurada Ankado Limanı var. Bu Ankado Limanı'ndaki NPC'leri tanıyoruz. Sonra üst kısımda Ankado bağlantı noktası var. Buranın da NPC'si biraz böyle 3 tane ağacın olduğu yerin ortasında bir yer. Şurada bir yerdeydi NPC. Oraya gidip ona tanışıyorsunuz. Osman da ismi sanırım. Burada aslan kestiriyor. Birkaç tane aslan kesiyorsunuz. Bilgisini bana 3-5 tane kestim vermedi. Demek ki garanti değil. Bilgi olayı birazcık sıkıntı olacak gibi. Çöl bilgisini toplayacağımız zaman özellikle eşya düşürme buff'ı almamız gereken şu ekoloji kısmında. Şimdi kitap görevlerinden geldiğimiz noktada bizden istediği şey burada bir görev yapmamız. Palmiye çocuk mu? Öyle bir görev var. Bunu yapmak için öncelikle şurada bir dostluk kasıyoruz ama dostluğu kasmak için isterseniz R'ye basıp buradan işte konuşma deyip, ister konuşma deyip buradan bakayım %100 diyor mesela, %100, %3, %100. Bu %100'leri toparlayıp öncelikle kasabiliyoruz. Ama aralarda 69'lar var, 23'ler var, 29'lar var vesaire. Bunlardan dolayı bazen başarısız verebiliyor. Enerjiyi de çok istiyor. Enerjiyi en tasarruflu şekilde isterseniz tabii yapabilirsiniz de hani garanti olmadığı için diyorum. Yoksa dostluk seviyesini tut deyip tekrar tekrar yapıp normalde NPC'leri arka arkaya dostluk kasıp verdiği materyali alabiliyoruz ama biz burada F5 basacağız. El sallayacağız. Enerjimizin yettiği kadar. Böyle F5 spamlayıp spamlayıp karaktere bu gördüğünüz gibi soru işaretine doğru turuncu bir bar ilerliyor. Bu soru işaretine ulaştığında görevi alabileceğimiz anlamına geliyor. Az kaldı mesela, birkaç kere tıklarsam bu görevi alabilir seviyeye geleceğim. Bu görevi alıp görev şartlarını yerine getirip kitap görevini tamamlayacağız. R basalım, olmadı mı?
Have you
Olmamış gibi, az daha basacağız herhalde. Turuncu mu yanıyorduk soru işareti, bakalım. Evet, soru işareti açıldı. Şimdi R'liyoruz.
in the sea desert and also forest?
Buradan Valencia Folklore diyor. Bunu öğreniyoruz. Şurada petleri de bir besleyelim. Oradan görevler de açık. Şuradan bilgileri alıyoruz. Alabildiğimiz bütün bilgileri. Başka bir şey veriyor mu? Palm Boy diyor. Şurada var. Valencia ile ilgili bilgi. Buradan bir de Fugar'ın olduğu yere gideceğiz hemen. Onun karşısındaki NPC ile konuşacağız.
This town is my home. I think all the villagers have been raised up here.
Palm çocuk görevini aldık. Şu palmiye çocuk mudur nedir? Orman çocuğu. Şuradan yönlendirdiği yerlere doğru koşup görevin gerektirdiklerini yapalım.
Be immortal.
Bunu aldık. İkinci kısmını aldık.
I want never no fish dish.
Yönlendirdiği yerlere gidiyorum. Seriden neresi aşağıyı gösteriyor. Bilgileri de zaten içeride öğrenmiş olduğumuz için hızlıca bu görevi de bitirmiş olduk. Palmiye 4'ü şimdi yapalım. Tamam. Bunu da yapmış olduk.
In our town,
Tüm bilgileri en baştan aldığımız için hızlı hızlı ilerliyor görevler.
desert, forest.
Yani gördüğümüz yerde kitaplıkları okumanın faydaları. Nerede kitap gördüyseniz eğer oyunda okursanız bazı görevlerin gerekliliklerini yerine getirmiş oluyorsunuz.
People are People like you are as well.
Atımı alaydım ya, ne yapaydım? At gelmez mi buraya? Gelmiyor. Uzak kalıyor.
Hello. How pleasant to see a person. Things around.
Şuradan palmiyelerden biraz odun toplayacağız. Bu odunları da götürüp vereceğiz. Bakayım başka hangisi var? Şurada değil. Heh. 12 oldu. Görev tamamlandı. Şimdi gidip görevi verelim. Bakayım nereye istiyor. Şu aşağı kısma gitmemiz lazımmış. Atla da yapabilirsiniz. Koşarak da gidebilirsiniz. Şöyle ulti attık, hızlandık.
People are full of life when they get to this town. You look like you are as well.
Gelmişken atı alayım bari ya. Yakında bir yerdeyse eğer. Şöyle. Çağırsak gelirim buraya. Geldi. İyi.
Hello, how pleasant to see a person. Been days since I last saw.
Beni daha uzun yoldan koşturtuyor ya. Oyuna bak.
My name is Didora. Welcome to Arehaza.
Böyle koşturuyor sürekli. Görev veriyoruz, alıyoruz. Veriyoruz, alıyoruz.
Hello, how pleasant to see a person. Been days since I last saw. Palm Forest is not a peaceful place to be. It's highly populated.
Böylece görevi de yaptık herhalde.
Someone called Areha used to
İyi, şimdi bunun bakalım ödülünü aldık. Okey. Şimdi Artifact at the basement of Valencia Castle. Valencia Castle. Valencia Kalesi'ne gidiyoruz. O da şurası. Onun altına ineceğiz.
Valencia Kalesi'nin altına geldik. Burada da şöyle bir sunak var. Burada zaten girişi göreceksiniz. Sunağa da geldik buradan. Ekstra HP'mizi de almış olduk. Çarın üstüne. Şimdi Igor Bartali'nin son görevine doğru gidiyoruz. Valencia Kalesi'ne geldik. Valencia Kalesi, aha şu kale. Şu kalenin tepesine çıkacağız. Şöyle merdivenlerden uça uça geçe geçe şöyle. Şu yukarı çıkan ne kadar merdiven varsa şu mu? Şuradan çıkacağız. Şuradan da yukarı çıkacağız. En yukarılara. En ama en yukarıya. Şu merdivendeyken yemek de yek bulunsun. Şuradan çıktık. Şöyle yana doğru geldik. Burada duvarda yazılar var. Okuduk okuduk. Buna geldik. Bir okuyuş daha yaptık. Böylece görevi tamamlamış olduk. Buradan da HP'mizi aldık. Şimdi etkinliklerden bakalım. Cup eventi gelmiş. Bunu yapmak için canavar avlayacağız. Ama ben neredeki canavarı avlayacağım? Şu anki gear'ıma uygun yerlerdeki canavarları avlayacağım. 250 AP gerektiğini söylüyor. 250 AP'ye de nereden bakarız? Şöyle bir hemen şunu açalım. Garfion değil şöyle. Nerede orası? Serendia bölgesi. Şurada Ork kampına gitsek. 260 AP üstü diyor. Tam olarak yetmiyor. Bragi'ye yetiyormuş. Buradan parçalar da düşüyordu herhalde. Anahtar manahtar çarçurt ama bunun getirisi çok düşüktü ya. Hem kendi parçasını atsın ekstra. Ha, Nagalar olabilir. 240 AP diyor ama DP tam yetmiyor. Çözeriz ya onu. Add-on'larda falan. Çok can gitti. Çok can gitti. Hop yine çok can gitti. Ama pot parçalarının kasılacağı yerlerde kasıp aynı zamanda ikisini de yapabilirim ya. Öyle geliyor. Bence pot parçalarını bir aradan çıkartalım. Buradan mesela hemen kuyuya gidelim. Valtara az kalmıştı. Valtara'yı bitireyim.
Potum bitmiş. Ondan canım artmıyor. Çölde rastlanmayalım. Dur hemen şurada bir çadır kurup pot alalım. 100 tane tamam. Mana var mı mana? Mana da yok. Aa, varmış ya, 50 tane yeter. Buradan ferikalara gider. Biraz ferika tabaklarız. Enerji potu var üstünde biraz. Sonraki hedefim pot yapmak. Aynı zamanda potu yaparken bir yandan da kadehleri yapabilirsem yaparım. Şöyle bir özet geçelim neler yaptığımıza. Bu oynadığım süreçte TETBS denedim. Bunu bir 11 kere falan denedim sanırım. Şunu T'ye bırakayım da öyle gitsin bir. Şöyle bir açalım merkez pazarı, oradan göstereyim. Al silah almıştım. Hangi al silah önemli değil, bir tanesine tıkladım. Buradan mesela pen denemesi için 11 kere deneme yapmışım ama bunların 4'ü 5'i falan kronlu. Geri kalan 5-6 denemesi kronsuz deneme. 4 denemem kalmış. Keskin, kara kristal, hafıza vesaire toparlandıkça üstümde onu denemeye devam edeceğim. FS var bir miktar üstümde zaten, karakterin envanterinde vardı sanırım. Bakalım şöyle enhancement zımbırtısında, Family'de yoktu. Şöyle 24K kron var. 315 burada kapras varmış. 10K kadar zamanın sindiği karataş var. Bakalım şöyle başka burada şu Valks'lar işimizi görür. Bir de FS'ler vardı ama Valks'ları herhalde sadece yükseltme ekranında görüyoruz. Şu açıp bakalım bir. Enhancement diyelim. Bu çarda hiçbiri yok diye gösteriyor ama şöyle karakterin üstüne tıklayıp buradan bakamıyor muyuz? Onu kötü mü yaptılar, ne yaptılar anlamadım. Niye böyle gözükmüyor ki o? Artifact bilmem ne. Enhancement. FS'ler burada çıkmıyor ama bir miktar FS vardı ıvır zıvır 60, 80, 70 falan. Onlarla TED denemeye devam ediyoruz. O pen olduktan sonra onun sandığını aldım. Pen Karadız'ın sandığını. O da Bayanos'un deposunda duruyor. Garmot'la beraber al silah yapmak istiyorum bir tane. Bu al silahı yaptıktan sonra yine B'de bakayım 9 saatlik bir kupon varmış aslında. Discount kupon. Bunu alalım. Kuponu da alalım unutmadan. Kupon da üstünde 3 günlük bir süresi vardı. O da başladı. Burada bakayım bir 200 FS gelmiş. Bunu alalım. Ha, bu pen takı görevini yapacağız. Garanti pen takı görevi içinde malzemeler var elimizde. Keskin var. Eşya düşürme var. Biraz daha keskin var. Onları da alayım. Yine denemek istiyorum çünkü BS'yi. Hafızayı aldım. Şuradan 5 AP'lik kristal vermiş. Hemen takmayacağım. Şunu açalım bakalım. Bunların içinden neler çıkacak. Onu da görelim.
Kostüm kutusu var. Şu an açmam. Buradan krom veren paket var. Hafıza veren var. Valks veren var. Bunları da açarız. Yüksek seviye parfüm içeriği var. Şöyle bakıyoruz. Burada yine kapras veren, kron veren var. Bunları bir açalım. Ivır zıvır kronlarımızı, keskinlerimizi falan bir alalım üstümüze. Bunu da çoklu aç diyelim. Parfüm verdi, hafıza ver. 50 hafıza, 5 parfüm. Güzel. Sonra bunları çoklu açacağız. Şöyle. Bunları da açacağız hepsini. Çıkanların içindekiler son seviye gelirse eğer onlardan da güzel kromlar, kapraslar geliyor. 100 hafıza bedavadan geldi. Enhancement kısmında ya da buradan bakarsak 9 kron, 15 kron, 24 kron gelmiş. Şöyle bakalım. Neyse o çok önemli değil de şuradaki kutuyu da açalım. Bundan da baş geldi. Bir şey yok. Keskin biraz geldi. 22 tane. Tamam neyse. Buradan ferikalarını oraya çekeyim. Pot parçalarının her birini bitirmeye odaklanayım. Sırayla hepsini bitireceğim. Bütün potları bitirirken bir yandan içlerinden düşen kadeh parçalarını da biriktireceğim. Bir yandan kadehi yapabilirsem güzel. Çünkü oradaki mobları tekleye tekleye döneceğimiz için düşme şansı belki yüksektir bizim için diyeceğiz. Burada Navarn Bozkırı'na doğru yol alacağız. Başka ne yaptık ona da tekrar bakalım. Karakterin üstüne. Zırhı 9 yaptım. 10 deneyeceğim. 10 denemek için taşım kalmamıştı. Şimdi keskin birikti biraz. Bunu da 10. seviye aslında deneyebiliriz kenardan. Takıyı daha yükseltmedim. Ana silahımız, ya uyanış silahı pardon. Uyanış silahımız 10. seviye. Bunu değiştireceğim. Kara yıldız yapacağım. Zırh tri olacak. Tri ölen tanrı zırhı olacak. Bunu da bir seviye kaldı yükselmeye. Elimde FS var. Bunu da basacağım ona. Burada %100 yükseltme aksesori sandığı var. Bundan çıkanları kullanacağım. Onları da takıyı işte küpe yapmak için kullanacağım. Bakayım. Matungrad küpe yapacağım onu. AP lazım çünkü. Kapotyalardan yüzükleri falan üstüme takarım. Kapotya, kolye vesaire. Takıyı da 10. seviyeye bastıktan sonra AP'm bayağı bir coşmuş olacak. Al silahı da 20k kapras kasıp yapacağım. 20k kapras da az değil. Onu da kasa kasa biriktire biriktire biraz da para kasıp yatırıp yapacağız. Bir anda sezondan şöyle bir 320 AP falan çıksam aslında güzel olurdu. Ama bakalım belki 300 AP'de de çıkartabilirim. 300 AP'de çıkarsam cadının mezarında hızlıca kasabilirim sanırım.
Şimdi çarın durumu böyle. Perilla aldım bir tane. Perilla DP'nin yanında canavar hasarı azaltma vesaire veriyor. Bütün dirençler, HP, stamina vesaire. Basic olarak bizim ihtiyacımız olan küçük küçük değerlerden veriyor. Bunları özellikle almamın sebebi kasacağımız spotlar elvia falan olursa oradan yiyeceğimiz hasar biraz daha düşürsün. Sezonda hem sezon taşlarından gelen eşya düşürmeleri elde edelim. Hem de para kasalım diye. O zaman bu videoyu çok uzun tutmayayım. Ferikaları falan yapıp pot parçalarını tamamladıkça videoları çekmeye devam edeceğim. Görüşmek üzere. Videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Bay bay.